Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni açtığımız Olli ile oynayacağız. Başlayalım. Hadi bakalım arkadaşlar. Yeni açtığımız Olli ile oynayacağız. Aa, nakavta girdim ya. İnşallah güzel olur. Monstrike Ahuna. Stay go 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 go. Hayır, yardım edin. Aferin. Aferin sana. Ay. <gasps> Öleceğim. Güçlü karakter lan Olli. <gasps> Öldüm ya. Neyse bizim goril var. Bizde goril Faruk. <gasps> Goril Faruk'muş bir daha da. Çok iyi ya oyun. Ay. Wow, ultisi bu. Telefon çalıyor. Birinin telefonu çalıyor.
Benim.
Getir hadi.
Getir orayı.
Vallahi evdekiler en çok sana döverim. <laughs>
Getir bakalım. Sayın dayın arıyordur ya da.
Çabuk olun arkadaşlar. Öldürdük Mortis. Tek bir. Yes, kazandık. Telefonu öldürdüm de arkadaşlar. Kusura bakmayın. Olli iyiymiş. Bu arada Olli'yi altı seviye yaptım ben. Bakalım neler var. Düello mu oynasak? Oh, kumbara. Bir kulübe katıl. Yok ya, oynamam. Hmm, buna Janet'la oynaman gerek mecbur. O yüzden Janet'la oynuyorum. Bende Janet var arkadaşlar. Biliyorsunuz geçen hafta açmıştım. Efsaneviden çıktı. <laughs> Janet, Janet. Lola. Oy yes be, Lola var. İkizim çağır. Aksesuar beklem, aksesuarım yok. Oyunun başı. Hmm. Aç. Ultim bu arkadaşlar. Sizde Janet var mı? I D'nizi yoruma yazın arkadaşlar. Ben size oyuna eklerim.
YouTuber'ı. YouTuber'ın ağzı. Telefon. Öl lan. <gasps> Öldüm. Lola ikizini çağırmış kankamız. Lola ablamız. Demet ablamız. Vay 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 Demet ablam hoş gelmiş. Otur da şöyle. Şöyle dun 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 dun. Geldim. Tamam. İşimiz kolay. Ben buradaysam işimiz kolay çünkü en güçlüleri benim. Ben havadayım. Yani bir git ya.
İstemiş işte.
Öldüm ya. Öldük arkadaşlar. Sesim geliyor mu? Ben bilmiyorum. Çünkü ben bir video çekiyorum. Yes be. Şimdi kara... Oo. Şimdi ben buradan Frank'i aşamalıyı alabiliyorum. Ama Nita'yı da alabiliyorum. Nita'yı mı alsam Frank'i mi? Ama tabii ki Frank. Aksesuar alıp lan. Hayır alamıyorum. Onu hiç alamam. Frank'i alalım. Aşamalıya geçelim. Altındayım. Altındayım ben. Hadi bakalım arkadaşlar. Bakın bende aşamalıda neler var. Nani var, Buzz var, Draco var, Edgar var, Dynamike var, Bonnie var, Mortis var, Frank var, Mina var, Chester var. Hiç kimse YouTube videosu çekiyorum. Frank'i alacağım arkadaşlar. YouTube videosu çekiyorum ya ne? Allah Allah. Hemen de bir şey sanıyor. Hadi bakalım inşallah kazanırız. Uy. Hem de şey var. Bizde bir var. Hayır onlarda Diamond var. Leon var. Bas, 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 bas. Frank bende var arkadaşlar biliyorsunuz. İki tane kostüm var bende.
Hadi lan bir. Hadi. Uy. Kaybettik. Net kaybettik. Tek havadan atamıyor adam ya. Dynamite var oğlum onlarda. Ya Leon. Leon çok güçlü. Arkadaşlar, ben Spike Leon mu Crow'u mu açayım? Yorumlara yazın. Hayır. Kaç. Ya üçümüzü de dondurdu ya. Kaybettik ya. Of, keşke şey almasaydım, Fang. Fang'in kostümünü aşamalı oynamayacağım. Büyük bu kostümü var. Bir de şu var. Ben bunu saymıyorum. Ben de Mina'nın Grafiti Mina var. Mortis, şeytan Mortis. Chester, karanlık Chester var bizde. Hadi bakalım. Düello oynayak. Edgar. Edgar'la oynayacağım arkadaşlar. <laughs> Edgar'la oynuyoruz. Hadi bakalım. İnşallah güzel olur. <laughs> Kit var ya. Aa, Piper. Piper bu. Edgar'ı aldım ama pişman oldum. Aa, bu arada ben onun yanına gittiğimde hasar veremiyor bana. Bu daha iyi. Ne yaptı lan? Neyse Chester. Hadi lan. Ya bu uzak menzil almış ya. Benim tüm karakterlerim yakın menzil. Piper'la hep beni yendi. Ama Mortis'le asla. Hop hoppa. Mortis'le beni kimse yenemez aga. Ben Mortis kralıyım. Mortis.
Kaybedecek. Ya arkadaşlar. Neyse ya. Hadi. Ne oynasak? Beşli temizlik var. Uy, ama oynamayacağım beşli temizlik. Bravo, okey var. Elmas kapmaca, soygun falan hiç oynamam. Tek tek hesaplaşma. Edgar'la oynayacağız. Tek hesaplaşma. Tek hesaplaşma. Tek hesaplaşma. Tek tek hesapla. Abi kostüme elli elmas verilir mi ya? Bir de yetmiş dokuz elmas. Ben bu, bundan hırsız şortlu Edgar almayacağım, alacağım. Ama ilk önce bunu aldım. Param bana yetti ilk başta. Gel lan buraya. Şuraya. Oo, Kit'i öldürdüm. Kit'i öldürdüm arkadaşlar. Çok iyi. Oğlum Edgar bu kadar güçlü müydü? Kit oyunun en güçlü karakteri değil mi lan? Dodo tut. Ben Dodo. Hayır, öldüm. Kit beni öldürüyorsa Kit'i de öldürür. Şansa bak. Hadi arkadaşlar bir tur daha, bunu kazanırsak şampiyon oluyoruz. Şampiyon olmuyoruz da kupamız fazlalaşacak. Bir şeyler gelecek işte, bilmiyorum. Ne gelecek. Hadi arkadaşlar. Ultiyi bastım. Yükleri topluyorum. Üf, en köşede doğdum ya. Ortaya dalacağım. Ortaya gidiyoruz. <laughs> Üstüne atladım, ölüverdi. Adam. Bu arada benim yüküm ondan fazla. Olacak. Ben dört yüklüyüm. Ortayı topluyorum fullden. Hiç kimse gelemeyecek ortaya. Ortaya gelseler de yük göremeyecekler. Bu var. Ha, on yük oldu. Ames var. Dikkat. Ames güçlü. <gasps> Kaç. Ames değil. Vudu du du. Ya on dört yüklüyüm. Poco'yu öldüreceğim. Poco'yu net öldürdüm on dört yüklüyüm. Hiper şarj basacağım. Arkadaşlar. Hiper şarj. Tu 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 tu. Make me alone. Yendik. Oy, beş yüz x puanı geldi. Anne. Anne. Anne, YouTube videosu çekiyorum. Sessiz ol. Dur lan. Ben niye buraya girdim? Dur lan. üç yüz. üç yüz kredi. Ben niye bundan haberim yok da ben şundan bir tane açacağım. Hadi bakalım ne geliyor? Lumi. Lumi geliyor. Mermi hızı.
Ama Luma geldi. Yeni karakter Luma açıldı arkadaşlar. Ya benim kaç karakter açmam gerekiyor? bir, iki, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz karakter açmam gerekiyor. Zaten oyunda doksan beş karakter var. Ben de on dur, dur ya. Bir dakika lan. Luma, Luma, Lu, Luma, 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 la la la. Neyse ben Edgar'la oynamaya devam edeceğim. Bu Edgar bin kupa yapacağız arkadaşlar. İnşallah. Belki öbür videoda yaparız ya da ondan sonraki videoda. Ne zaman yapacağız bilmiyorum bin kupayı Edgar'ı. Hadi. Bu son maç olacak. Bu maçtan sonra videoyu kapatacağım. Hadi bakalım. Oğlum videoyu çok uzun yap. Öldüm. Neyse arkadaşlar, hadi görüşürüz. Ben videoyu kaydetmek kaydedeceğim. Bay bay.